Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoda haftanın ilk günü tekrar sizlerle birlikteyiz. Piyasamız haftalık kapanışı nasıl yaptı? Şu anki durum ne? Hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyoruz. Abone olup bildirim zillerini açmanız ise kendiniz yatırım tavsiyesidir. Ani gelişmelerden haberdar olmuş olursunuz. Burada anlatacaklarımızın hiçbiri yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemelidir arkadaşlar. Nacizane kendi görüşlerimizdir. Arkadaşlar, dominansta yukarı yönlü hareket var. Bakınız yüzde sıfır nokta elli dokuzluk kırk altı seksen iki kırk yedi bandına doğru ilerliyor. Bitcoin. Bitcoin'de de arkadaşlar yüzde bir nokta on yedi. Evet, altmış hatta elli dokuz küsürlere iğne atmış. Daha şuradan e, iki saatliğini açayım ben. Arkadaşlar en son iğne attığı yer bakınız e, elli sekiz elli sekiz e, gece saat on iki seviyelerinde e, elli sekiz sekiz yüzlere kadar iğne attı ama bir anda atıp geri çekti. Şu anda altmış iki bin iki yüz elli dolar. Ne yazdık dün yorumlarda sizlere arkadaşlar? Bu düzeltme şart yükselişler için. Evet, dünkü düzeltme gerekiyor idi. Bugünkü yükselişin devamı için. Bitcoin'de bunu yapması gerekiyordu. Artık yoluna devam edebilir Bitcoin. Bakınız, Bitcoin yoluna devam edebilir. Şu anda altmış ikinin üzerine çıkan Bitcoin altmış dört altmış beş direncini kırdığı anda yolu açıktır, gidecektir Bitcoin. Bitcoin uçacaktır ondan sonra. Evet, Bitcoin için fazla daha lafa gerek yok. E, yolu açık olsun. Gidecektir arkadaşlar. Ethereum. Bakınız Ethereum nereye iğneledi arkadaşlar? Ethereum'da üç bin beş yüz seksen dokuz. Evet. Güçlü direnci var dedik bir önceki videomuzda. Arkadaşlar bir önceki videoda çok güzel e, haberler de var. Bunu izlemeyen arkadaşlar, zamanı olmayıp da izlemeyenler zaman buldukça onu izleyin. Bir önceki videomu lütfen izleyin. Onda çok fazla otuz beş tane altcoin inceledik ve neler oldu, neler olabilecek hepsini anlattık arkadaşlar. Onun için burada o kadar fazla altcoin'e yer vermeyeceğiz. E, piyasa genelini değerlendiriyorum. Bir sonraki videomda yine uzun olur. Şu andaki videomu kısa tutuyorum arkadaşlar. Evet, Ethereum yeşillik arkadaşlar. Küçük çaplı bir yükselişi var. Tekrar üç bin sekiz yüz elli altı dolarlarda yolu devam edecektir arkadaşlar yoluna. Peki Ethereum böyle iken e, Solana ne yapıyor? Arkadaşlar Solana'da bakınız yüz elli iki dolarlara kadar iğne attıktan sonra tekrar yüz altmış dolar yüz elli dokuz seksen iki yolculuğuna başladı. Evet, Piyasada durum bu şekilde devam ediyor. Peki e, açılış dedik arkadaşlar. Bitcoin açılışı nasıl yaptı? Geri geliyoruz. Bakınız videonun devamını atlamadan izlemenin faydaları. Arkadaşlar e, açılışı gece saat ikide yeşil olarak yaptı. Yani yukarı yönlü hareketiyle açılışa başladı. Yani haftanın haftanın e, kapanışı ve açılışında yeni haftaya yeşille başladı Bitcoin. İnşallah bu şekilde devam edecektir. Peki Bitcoin yeşille başladığında altcoin'ler neden çoğu kırmızı? Arkadaşlar altcoin'ler dünkü düzeltmenin ardından yavaş yavaş öğle sonuna doğru piyasa yeşile dönecektir ümidindeyim ben. Evet. Sol yapar mı bir şey arkadaşlar? Solun üstteki yüz altmış yedi dolar direnci var bakınız. Onu kırması lazım. yüz altmış yedi dolar direncini kırar ise yolu açılıyor ve tekrar eski gücüne kavuşabilir. Solda da güzel bir yükseliş bekliyoruz. Dünkü videomda solu detaylı anlatmıştım arkadaşlar. Cardano'dan bir hareket var mı? Şimdilik ee, o da yeşili yaktı. Neresi var? iki yirmi beş direnci var. Kırması lazım yoluna devam edebilmesi için. Arkadaşlar Stacks. Stacks, Stacks gidiyor bakınız. iki buçuk dolar, üç dolar yolculuğu var demiştim dün. Devam ediyor. yüzde on beşlik bir yükselişi var an itibariyle. yüzde on beşlik bir yükselişi var. Gece saat birde başladı yükselişe, açılışıyla birlikte hiç durmadan gitti. Saat sabah yedi sıralarında küçük bir kırmızı mum yaktı. Ne kadar yükselmiş? Hemen ona da bakalım. Şu anda yüzde on beş ama geri çekilmesi fiyatıyla bu. Gece saat on iki sularında e, yükselişine başladı ve şuradan aldığımız ölçüye göre yüzde kırka yakın bir yükseliş yaptı. Evet. Peki bugün önemli konusu ne arkadaşlar? Bugünün önemli konusu tabii ki e, Shiba. Arkadaşlar Musk, Musk yine bir Shiba'nın e, çizme resmini tweetledi. Yanına da bakınız şuradan tweetten göstereyim. Şurada Musk'ın şurada Musk'ın tweetini görüyorsunuz. Elon Musk tweetledi. Ee, Shiba'nın resmini çizimi, çizimini ve yanına da roketini koydu. Peki bunun ardından Shiba güzel bir yükselişe başlamış oldu arkadaşlar. Shiba gider mi? Gidebilir. Bakınız yeşil, kırmızı, yeşil, kırmızı yolu devamdır. Tekrar otuz dolarların üzerine atabilir kendini. Şu anda e, yirmi dört dolara kadar çekilen dün, hatta bakalım, evet yirmi üç yetmişe kadar iğne atan e, Shiba gece saat on ikilerde bu tweet'in ardından tekrar yirmi üçten yirmi sekiz, evet yirmi sekiz yirmi dokuza kadar iğneledi. Devam edecektir. Bu tweet'i değerlendirebilir. Şu anda yüzde on ikiye yakın bir yükselişi var Shiba'nın arkadaşlar. Evet, Shiba bu. Gidecek mi? Shiba arkadaşlar haftalığı, bakınız bu haftalığı hafta sonuna doğru en kötü şartlarda dört sıfır otuz beş doların üzerinde bir kapanış yaparsa Shiba sıfır elli ve daha yukarısına gidebilir. Hiç belli olmaz. Tabii ki yatırım tavsiyesi demiyorum. Bu tweet'in ardından tekrar bir rally daha Shiba'dan gelebilir. Şu anda yüzde on ikiyi geçiyor bakınız. Gidebilir arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Bekleyip göreceğiz. Peki Doge ne yapıyor? Doge'de de bakınız küçük bir hareketlenme var. Nereye çekti en son? yirmi iki kırk yedilere kadar iğne attı arkadaşlar. Gece saat on birde. Ne yaptı? Panik satışı yapanlar gitti. Biz ne diyoruz her zaman? Arkadaşlar sabredin. Dün akşam sizlere yorumlarda yazdım. Lütfen sabredin. Panik satışı yapmayın. Panik yapmayın. Düzeltmedir. Düzeltmeler bitecektir. Yarın inşallah yeşille başlayacağız dedim. Ve buyurun işte kanıtıdır size arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Çıkarken heyecan yapmamayı bilmemiz gerekir. Düşerken de panik yapmamamız lazım. Bir enstrümanın yükselebilmesi için düzeltme yapması gerekir. Düzeltme yapmadan giden yükselenler aynı şekilde geri düşer arkadaşlar. En sağlam yükselişler düzeltme yaparak, yani güneye olan yükselişlerdir. Nasıldır bu hocam bu diyeceksiniz. Eskilerimiz biliyor. Yeni gelenler henüz bunu bilmiyor değil mi? Şimdi arkadaşlar mesela şuradan bir yükseliş çizelim. Yükseldi. Bu yukarı gitmesin. Bakınız bir düzeltmeye gerçekleştirdi. Tekrar gidiyor. Bakınız bu çok sağlam bir yükseliştir arkadaşlar. Çünkü güney yükselişidir bu. Bu şekilde yükselişler sağlam yükseliştir. Düzeltti, gitti. Düzeltti, gitti. Her gidişin bakınız her gidişte bir dip bir önceki dibin üzerine bırakıyor. Birleştirdiğin zaman bir yükseliş trendi çıkar ortaya. Ama ve lakin, ama ve lakin bu şekilde bir yükseliş gelirse hiç hiçbir zaman ne olur arkadaşlar? Bu şekilde de düşüşü kaçınılmaz olur. Kaçınılmaz olur. Onun için e, güney yükselişleri her zaman iyidir diyoruz. Evet. E, bakalım bu Twitter'dan ne kadar etkilenecekler, onu da bekleyip göreceğiz arkadaşlar. VeChain.
VeChain bakıyoruz. Arkadaşlar VeChain'de de bakınız yukarıdan aşağıya gelen bir düşen trend var. Şu yükselişi bakınız VeChain bu yükselişi e, dün evet dün e, beş gibi on yedi gibi yaptı akşam saatlerinde ama ardından geri çekilişi başladı. Ne dedik? Biz VeChain sağlamdır. Fazla zarar ettirmez. Yine sıfır on ikilerde. Projelerde sağlam. Ya projede o kadar şey değil, önemli değil ama VeChain'in e, alışları çok arkadaşlar. Alışları çok. Elinde tutanlar çok. Yani uzun vade, orta vade yatırımcıları çok. Onun için VeChain sağlam basıyor ve sağlam gidiyor. Emin adımlarla gidiyor. Yani güney yükselişi VeChain için şöyle baktığımızda güney yükselişi var. Az önceki anlattığımızın devamı, şey, tıpkısı VeChain yapıyor şu anda. Evet, Chiliz diyoruz arkadaşlar. Chiliz'de de bakınız yüzde bir buçukluk bir yeşil var. Yüzde bir buçukluk bir yeşillenme var. Evet, açılışta ne yaptı? Kırmızıyı geçti, yeşile başladı ve açılışta bu yeşili yaptı. Ama tekrar iki tane küçük kırmızı mum iki saatlikte yapmış görünüyor Chiliz. Peki saatliğine bakacak olursak saatliğinde de bakınız buradan e, açılıştan itibaren, hatta gece on ikiden itibaren buradan yeşil mumlarla yukarı yönlü geldi. Ne yaptı? Yukarıda otuz, e, sıfır nokta otuz iki direncine takıldı. Oradan geri döndü. Kırması lazımdı arkadaşlar yükselebilmesi için. Kırması gerekiyor idi. Ha, bu anlattıklarım dediğim gibi sadece kendi düşüncelerim, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Ee, A X sormuştunuz arkadaşlar. A X'a bakacağız. Evet. A X'ta durum neydi? Bakıyoruz. Arkadaşlar A X'ta, A X'ta an itibariyle e, yüzde bire yakın tekrar geri çekilme ve yüz yirmi üç dolar bandında ama desteğinde bakınız. Desteğini koruyor. Sağlam bir destek. Yukarı alttaki desteği şu anki fiyatı yukarıda yüz yirmi dokuz dolar direncini kırdığı an tekrar yüz elli dolar ve üzerine çıkabilir. Dikkat diyoruz A X'a. Bir de AVAX diyelim arkadaşlar. Ee, AVAX'ta durum ne, nerede? Şuradan AVAX'ı da açalım. Evet. AVAX'ın durumu. AVAX'ta da arkadaşlar yüzde sıfır nokta kırk sekizlik bir e, geri çekilme var ama biliyorsunuz dün elli üç dolara kadar iğneledi. Evet, gece saat on bir on iki seviyelerinde e, elli üç dolara iğneleyen, geri çekilen AVAX an itibariyle elli beş elli altı dolar bandında. Evet, elli altı dolara tekrar kırar ise elli sekiz altmış iki yolculuğu başlayabilir. Evet.
Şimdilik e, anlatabileceklerim bunlardan ibaret. Arkadaşlar daha fazla e, bir sonraki videomda değineceğim bazı altcoin'ler de var zaten. Onun için şimdilik bunlarla yetinelim diyorum. E, bir de C L R'ye bakmak isterim. Tabii ki şuradan hemen yazalım çıksın arkadaşlar. Ya da şurada vardı zaten. Daha kolay bulabilmemiz için e, dünkü incelediğimiz videolarımızın içinde evet. yüzde sıfır nokta kırk altılık bir geri çekilme. Bakınız o da nereye attı kendini? on iki sekiz yüz. Her zaman de, pardon on iki yedi yüz. Ne dedik arkadaşlar? En son atacağı yer on iki buçuktur. sıfır nokta on iki buçuktur. Buraya değmez, değmedi bile geri döndü. Dönecektir arkadaşlar. Yani yukarı yönlü hareketi var. Devam edebilir. Dediğimiz gibi sıfır nokta yirmiler var ilk etapta. Burayı devirdiği zaman buranın üzerine çıkarak e, günü birkaç günü kapatırsa yolu açılacaktır ve ileriye doğru hareketi devam edecektir diye düşünüyorum. E peki madem baktık bir iki tane daha inceleyelim. Bir beş dakikanızı da alalım. Hakkınızı helal edin. Dünkü videom uzun oldu. E, C O T I arkadaşlar. C O T I'de de bakınız aynen aynen Clear Network gibi sıfır kırk altılara iğne atan C O T I şu anda sıfır kırk sekiz kırk dokuzlarda e, kırk dokuz direncini kırması lazım. Tekrar yukarı yönlü hareketi için. Kısa geçiyorum. Atom yüzde yarımlık bir puanla sıfır nokta elli iki ile geride otuz iki dolarlarda. O da nereye kadar geldi? otuz dolara iğne attı. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu düşüşler aslında düzeltmeler bize birer defa daha alım fırsatı verdi rally öncesi, yükseliş öncesi. Bu fırsatı değerlendiren arkadaşlar illaki vardır. Herkese bol şanslar diliyorum. Ee, yani düşüşler her zaman fırsat değerlendirilmek içindir arkadaşlar. C O S diyorum. C O S'ta da bakınız e, onda da bir e, şuradaki çizdiğim, dünkü çizdiğim pozisyon devam ediyor. Kırmadı bunu aşağıya. Bu trendi de, direnç olarak destekliyor şu anda. sıfır nokta yirmi ikilik bir geri çekilme görünse de sıfır nokta sıfır yirmi iki bandında devam ediyor fiyat hareketi. Omega. Omega bakınız. Ay maşallah altmış arkadaşlar. Omega da bakınız dün gece nereye çekmiş? yirmi üç dolara çekmiş. An itibariyle şey, evet yirmi üç dolara dedim pardon. on üç dolara çekmiş. on üç dolar. Şimdi on dört dolar. Buradan tekrar yükselişine düzelterek yükselişine devam edecektir. Bir sonraki videomda görüşünceye dek arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.